Arkadaşlar merhaba, dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Hormonlar konusuyla organik bileşiklere devam ediyoruz. Hormonların genel özelliklerinden ve öneminden bahsedeceğiz. Kısa bir konu fakat AYT konuları içerisinde tekrar anlatacağız. Burada sadece TYT için anlatıyorum. O yüzden genel özelliklerinden ve öneminden kısaca bahsedeceğim. Çok hücreli canlılarda salgılanan hedef dokuyu uyararak çeşitli olayların başlatılmasını ya da devam ettirilmesini sağlayan bileşiklere biz hormonlar diyoruz. Hormonlar organik bileşiktirler. Protein yapılı, amino asit yapılı ya da steroid yapılı olabilirler. Üç şekilde de gerçekleşebiliyor hormonların yapısı. Protein yapılı olana en güzel örnek insülin, steroid yapılı olana ise eşey hormonları örneklerini verebiliriz. Düzenleyicidirler. Sadece düzenleme özelliği gösterirler. Enerji vermezler. Yapıya da katılmazlar. Yapıcı, onarıcı özellikleri de yoktur. Hedef hücrelerden bahsedelim. Hormonların etki ettiği hücrelere hedef hücreler denir. Hedef dokular da denir. Bunlar da yanlış tanımlar değil. Zaten hücreler, dokular, hücreler bir araya gelip dokuları meydana getiriyor. Hedef doku tanıma işlemini hücre zarı üzerindeki, yani bu hormonlar hedef dokuyu nasıl tanıyorlar? Glikoproteinler sayesinde hücre zarında bulunan glikoproteinler hedef dokuyu tanımamızı sağlıyor. Hedef hücreye taşınılmışsa kan yoluyla gerçekleşiyor. Bitkilerde metabolik faaliyetlerin düzenlenmesinde yine düzenleyici özellikleri sayesinde hormonlar gerçekleştiriyor. Bitkilerdeki metabolik faaliyetlerimiz neler? Çiçeklenme, gövde gelişimi, yaprak dökümü, meyvenin olgunlaşması, meyvenin oluşması da bitkiler için metabolik faaliyetlerdir. İki şekilde etki gösteriyorlar. Bir, üretildikleri dokuda ya da farklı dokuda. Farklı dokuda etki gösteren nörepinefrin örneği bambaşka bir dokuda salgılanıyor, farklı bir dokuya gidip etkisini gösteriyor. Histamin ise üretildi dokuya, yani yara dokusunda salgılanıyor histamin ve yine yara dokusu için kullanılmış oluyor. Bu da üretildi dokudaki örneğimiz. Hemostaziyi sağlıyorlar. Hemostaziyi hayvanlarda nasıl sağlıyorlar? Sinir sistemi ile birlikte. Sinir sistemi ile hormonlar hayvanlarda homeostaziyi sağlamış oluyorlar. Bitkilerde sinir sistemi olmadığı için sadece hormonlar görev alıyor. Miktarlarındaki değişimler bu yüzden miktarlarındaki değişimler metabolizmayı olumsuz etkiliyorlar. Yani fazla salgılanması da sıkıntılı, az salgılanması da sıkıntılı. Eğer normalden az salgılanıyorsa Çocukluk çağında cücelik meydana geliyor. Normalden fazla salgılanıyorsa da devlik meydana geliyor. Gördüğünüz gibi metabolik bir rahatsızlık ortaya çıkmış oluyor. Hormonları sadece TYT için bu kadar bilmeniz yeterli. Ayrıntılarını AYT için zaten ilerleyen konularımızda endokrin sistemde tekrar göreceğiz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.